Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve bakanlar tepkilerini sosyal medya hesapları üzerinden gösterdi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, hakaretamiz ifadeleri şiddetle kınıyorum dedi. Ahlak sınırlarını aşan, aileyi ve kişilik haklarını hedef alan ifadeleri siyaset ve muhalefet saymak mümkün değildir açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, terbiye dışı ifadeleri şiddetle kınıyorum. İnsan onurunu ve aileyi hedef alan bu ahlaksızlığa ve benzerlerine karşı mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir ifadelerini kullandı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da yaptığı açıklamada sarf edilen seviyesiz sözler kadınlara olan bakış açılarını bir kez daha gözler önüne sermiştir dedi. ak Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal ise bu çirkin ve aşağıların aşağısı zihniyete karşı insan onurunu savunmaya ve tüm meşru yollarla mücadele etmeye devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Bu konuyla ilgili olarak da sosyal medya hesabından hakaret içerikli paylaşımlar yaptığı gerekçesiyle Bursa'da bir kişi gözaltına alındı.